Hey yo.
Helal.
89.
Ein Gegner übrig.
Bravo. Koruyamadım da tamam.
Abi ne çok vurdum adam ama. 5 kere vurmuşum ya. Ölmüyor, tık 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 tık.
Diyelim. Lexley işi gerçekten zor. Bütün rakipleri karşısında hiçbir şey yapamadı. Tek başına kalan Livox. 5v1 oynuyor şu an. Spike yerleştirildi. Livox bakalım skor alabilecek mi? İlk skorunu buldu. Aksine 2'yi de buldu Livox. Şahin'i gönderdi. 3'ü de buluyor. 4'e çok yakın. Can 65. Yapabilir mi? Evet.
Nice bro.
Ben kendime çok güvendim çıkarken.
Kişisel çöp.
Aman her el pikliyorlar diyor. Her el ölüyor.
Duvar açtım sola. Duvar açtım.
Çocuk orada.
Kameram yok edildi. Yerine elimle koydum. Kimi sorgulayacağız şimdi?
Sen rahatta kalsana.
Bana vibe aldım.
Last player standing. One enemy remaining.
No way. You're so good.
Helal lan sana.
Altı maçı bu arada.
Aynen öyle.
<laughs>
Şu bıçağa bak, ananı sikim. Bak sapladıktan sonra da güzel bak. Tak tak. Ay ay ay.
Çocuk tıkalı tıkalı geldi. Tamam tamam. Oka oka.
Son oyuncu.
Ne yapıyor? Ananı sikim oyna.
Yolda.
I can pick middle. Bu ne lan? Lan bu ne? Ya nasıl adam vuracağım? Ya bu ne?
Behind side.
Go plant.
Where
are you? How I can plant? Cypher is here. No one is pushing.
Bir düşman kaldı.
Side last, very low.
Alarm botu kuruluyor.
Where is last?
He was backside.
Backside.
Oh, okay.
Love.
Tek tabanca.
Nice. Bro, I am nading Behind side.
Nice. Yes, you.
Attı da kaldım orada. Bro, what the fuck? What you saying, bro? You can say sorry maybe, but you saying your fault. What the fuck? Oğlum bana suç atıyor bir de.
Why are you pushing down when we hear five people coming here?
I am not pushing. I am just info. I'm going back.
Raise.
I am going back.
Info. We already had the info.
I can't come back, bro. I have.
We already had the info.
I am I am just take info.
Are you kidding me? We already had the info.
Are you serious? Are you serious?
We already had the info, you disgusting Turk man.
Çocuğu bir de kendini savunuyor oğlum. Pushladın diyor. Ateş bile etmedim amına koyayım.
Hey Reis, why you pushing bro? Ananı sikeyim, dur. Kırılma bilgisayar.
Aa, adam beni
Görmedim.
Biri indi.
Melike sağda. Sağda bir de. Al onu. Oy!
Bayanın gururuyum ben be.
Her şey tamam da hepsine esas. Baksana şuna.
Vandal'ın.
Aha adam da ses ya.
B B. Arka arka.
Arka nüfus yalan.
Değil mi? Kelebek biraz yoruyor.
Adamlar göze geldi valla.
Normal ya tutamamamız 5 enter. Belliydi böyle olacağı. B var.
Vursak tutacağız lan.
4'e 3'e geri... Ha, sen 5'e 4'e geri döndün ha. Sen 5'e 4'te iyiydin zaten de.
Yanlış denedim.
Bomba dostum yolda.
Soluna bakmıyorum ha.
Cypher and Sage was garage.
Çanta yolda.
They will rest.
Atamadım oku lan. Helal sana.
Bir düşman kaldı.
Wow.
Kopacak ellerimiz bu kalacak Tanrı'nın yanına. Kaçıncı denememiz?
Spike yerleştirildi.
Çanta yolda.
Bir düşman kaldı.
Is wall, is wall.
Önümde durmasa vuracağım.
I know exactly.
Yeah, boy, Okay.
So good.
<laughs> Welcome.
You deserve Berlin, man. Nice.
Can we play with all ace members, please?
Yes.
<laughs> Round by round.
<laughs>
Okay, flash.
Okay.
What? Upper. Nice.
So easy, not even trying.
Chat görmediniz bunu. Aramızda kalıyor, tamam.
Oo, herkes öldü.
Ayakta kalan son.
Almadım mı lan? Almadım mı lan? Beni kaldırabilirsin.
Görevin daha bitmedi.
Move! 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 Move!
How I can move you guys? Ay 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 bro kafa.
Tabii BBL aynı zamanda bir puan alıp seriyi kapatırsa Fireflux'ta da bir yine Decider karşılaşması oynayacak. Tiebreak oynayacak.
Evet, bir tiebreak Oynaması gerekecek. İşgali.
Eşgalü sıfat.
Evet, 15. roundu geride bıraktık. Daha kusursuz yapmanız lazım. Hatta kusursuz. Nasıl? Şaka. Güzel şaka.
Takım arkadaşı daha var. Cino.
Taret gitti.
Yavaş yavaş ilerleyecekler. Bir de taret kurdu yalnız. Burada ilk kill'i alabilen kim olacak belli olmaz. Bu arada yarıya kadar çözüldü. Duvarı kıramıyorlar. Şu an için duvarı kıramıyorlar. Cino son saniye içerisinde çözemedi. Çözemedi. 0-0-0-1. İnanamıyorum. Ucundan kaçırdı Fenerbahçe bu roundu. BBL kendini inanılmaz şanslı hissetti.
Vurdu. İşler sıkıştı mı gönder Muju.
Burzie'yi biliyorlar bu arada. Ses verdi tarafında. Burzy Logi'yi düşürdü. Entry aldığı puandı. Burzy neler diyorsun birebir. Birebir A tarafına doğru gittiğini biliyor olsa gerek.
Kurulu.
Backside'den geliyormuş. Yarıya kadar çözdü. Burzy ses verdi yalnız koşarken. Reload da Burzy. Side önüne doğru bir flash. 4 kill'le Muj round alıyor ama.
Buraya doğru iki oyuncu beklemezler. Kushner açılı bakıyor. Sochni ikili aldı. İkinci oyuncuya bakmayacak. Buraya doğru flash pick geldi. Sochni tetik disiplini var. Beşen ölçüyor, biçiyor. Hangisini vuracağım diyor. Ölçtü biçti.
Tek kaldı ama. Tek kaldı.
Bir tane vuramadı. Vurdu mu? Onu da vuramadı.
Birini.
İkiyi vurdu. Onu da vurabilir mi? Yani Ebeşen neleri kaçırdı, neleri vurdu.
Yani Ebeşen Brasko'yu, kafası gömülü spike kuran Brasko'yu kafası. Sochni yeri açığa çıktı. Kushner'dan harika bir reaksiyonla başladı şu an kafalar.
Rahat A tarafı.
Yalnız buradan Nanusür'den çıkamazlar. O yüzden flashback şimdi gelecek. Sociable bu arada yürümeye başladı. Smoke içerisinde.
Oh! O ne?
Oluyor? Bir anda tek başına kaldı ve long tarafında şu an. Cyrex karşısına girecekler ve round'u nasıl bu kadar iyi çalabildiler?
Yani sociable.
Bir.
Evet, yani orada Brasko'yu da vursa 1 vs 1'e kalacak. Brasko da şu an kelebeğinin tüm marifetlerini gösteriyor.
Şak şuka.
Şak şuk şak. Bir ters bir düz, iki ters bir düz böyle çat çat çat. Sen çöz, ben biraz daha oynayacağım dedi. Devam ediyor kelebeğiyle.
Devam et, devam et.
Of, oradan durmadan bak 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 vay vay vay.
Yapıştır, yapıştır, yapıştır. Oh, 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 oh.
Taraf değiştirmeden önce son
Tam bitirişi. Yani bu güzel yani. Bunlar çok hızlı gelmiş ya. Jilet gibi çeviriyor.
Under one. You can this side. Jet.
Bir düşman kaldı. Orada.
Don't scream, don't scream.
Kanka.
Nice.
Left, left, left.
Oh my god.
Cover him. Cover
Yeah.
Pink City.
Şok oldum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Heaven çıkıyordu. Kal orada.
Let's go.